Liderlik çok önemli. Çünkü lider bir yerde yönü, yönü aldığı bilgilerle, ekibiyle birlikte tespit ediyor. Ve ekibini o hedefe doğru yönlendiriyor. Fakat biraz evvel de söylediğim gibi başarı takım olayı. İnsanların beraber çalışmasından ortaya çıkıyor. Ve inovasyonla ilgili, yenilikçilikle ilgili yapılan araştırmalar gösteriyor ki yenilikçiliğin en büyük tetikçisi bilgiye ulaşmak, bilgiyi paylaşmak, communication, collaboration. İnsanlar bilgiye kolay şekilde ulaşınca, bilgiyi paylaşınca, birbirinden öğrenince o zaman ileriye gidiyoruz. Ve bugün beş bine yakın Türkiye'nin lideri bir arada bilgiyi paylaşma günü. Beni en çok heyecanlandıran bu. Sizin gibi Türkiye'nin en değerli insanlarıyla beraber bilgiyi paylaşacağız. Ben de çok öğreneceğim. İnşallah siz de günün sonunda bugünden birkaç şey öğrenmiş olarak daha ileri seviyede ayrılırsınız bu odadan. Selen'in belirttiği gibi on sekiz toplantıda yüzden fazla konuşmacı bilgiyi paylaşacak. İnşallah bu toplantıyı önümüzdeki aylarda, yıllarda çok daha geniş kitlelere yayacağız. Sadece liderler değil, aynı zamanda çalışanlarımızın da konulara çok hakim olması, kendilerini geliştirmesi çok kritik diye düşünüyoruz. O yüzden de yeni projelerimiz var. Fakat burada siz liderlere konuşurken birkaç tane noktayı vurgulamak istiyorum. Dönüm noktası dedim. O yüzden gerçekte tarihte, tarihimize bakarsak dönüm noktaları hep çok kritik noktalar olmuştur. bin dört yüz elli bin beş yüz yetmiş yılları. Osmanlı İmparatorluğu bin iki yüz doksan dokuzda kuruluyor, ondan yüz elli sene sonra. Bu dönem Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağı. Birazdan size ispatlayacağım. Osmanlı İmparatorluğu bu dönemde bütün dünyanın en gelişmiş medeniyeti. Teknolojiye en hakim olan, bilgiye en hakim olan, organizasyona en hakim olan, proje yönetimine en hakim olan bir insan grubu. İnanmışlar ve büyük işler başarmışlar. Bakın, Rumeli Hisarı.
Araştırdım. Kaç günde yapılmış Rumeli Hisarı? Rumeli Hisarı kaç günde yapılmış? Üç ay diyorlar. Tahminler elli altı günle dört buçuk ay arası. Dört buçuk ay arası, dört buçuk ay içinde Rumeli Hisarı'nı yapmışlar. Atalarımız. Dört buçuk ay içinde. Bugün bazı evlerde mutfağı değiştirmesi dört buçuk aydan fazla tutuyor. İnovasyon deyince kimin aklına gelir? Gemileri tepeden yürütmek bir günde bir gecede. Kimin aklına gelir? O zamana kadar yapılmış mı? Ondan sonra yapılmış mı? Duydunuz mu gemilerin karadan yürütüldüğünü? Gemileri karadan yürütmek bugün yapmaya kalksanız yapabilir miyiz? Bugün için neredeyse çok zor bir iş. bin dört yüz elli üç yılında yapmış atalarımız. Bu resim Edirne'deki Selimiye Camii ile ilgili resim projelerden bir tanesi. Mimar Sinan'ın eseri olan Selimiye Camii ile ilgili. O tarihe kadar dünyanın en büyük kubbesi Ayasofya'dır. Mimar Sinan mühendisliğiyle, bilgisiyle, teknolojisiyle Ayasofya'nın kubbesinden otuz iki santim daha büyük bir kubbe yaptı. Dünyanın en büyük kubbesini yaptı. Bu resme bakın. Yani bu resmi biz tekrar gidip aynı yolları yapalım diye göstermiyorum. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'nun haritasına bakın. Cezayir, Tunus, Mısır, Suudi Arabistan'ın bir kısmı, Orta Avrupa. Arkadaşlar soruyorum, bu salonda dört bin kişi içinde arabayla İstanbul'dan Cezayir'e giden var mı? Var mı? Gitmeyi düşünen var mı? Atalarımız o yıllarda at üstünde yürüyerek İstanbul'dan Cezayir'e gitmişler. Gemilerle gitmişler. Düşünebiliyor musunuz? Siz oraya ordu yolluyorsunuz, orduya destek sağlıyorsunuz. Orduyla iletişim sağlıyorsunuz. Onlara yiyecek, yiyecek, silah ne gerekiyorsa yollayabiliyorsunuz. Onları eksik bırakmıyorsunuz. Oralarla haberleşiyorsunuz. Arkadaşlar hatırlatayım. O zaman cep telefonu yok. O zaman uçak yok.
O zaman kamyon yok. Bunu yapmışız. Yani insanımız bu toprağın yetiştirdiği bizim atalarımız o yüz yirmi yılda dünyanın en gelişmiş medeniyeti, burada öğrenmeye heves, çok çalışkanlık, cesaret, kendine güven, bir vizyon, bunlar ve vizyonu gerçekleştirmek için muazzam bir takım çalışması, muazzam bir inanç. Fakat burada bilgiyi, teknolojiyi hiçbir zaman unutmayalım. Yani vurgulamak istiyorum, Fatih Sultan Mehmet'in kendisi topların balistik hesaplarını en ince detayına kadar biliyor. Konuya hakim. Şimdi sonra ne oldu? Hikayenin bir de sonrası. Burada <laughs>
O da güzel.
biliyorsunuz o yıllarda insanlar nasıl öğreniyordu? Kitaplar yok. El yazma kitaplarıyla. Sonra bin dört yüz ellili yıllarda Avrupa'da matbaa icat ediliyor. Ve çeşitli sebeplerle, şimdi ona girmeye gerek yok. Ama daha çok el yazısı kitap yazanlar sendikasının saraydaki lobi aktiviteleri yüzünden Osmanlı'ya yüzlerce sene matbaa girmiyor.
En güzel böyle açıklanır zaten.
Matbaayı yasaklıyorlar. Ne oluyor?
Sendika faaliyetleri.
Osmanlı'nın dışındaki ülkelerde bilgi kitaplar halinde çok daha hızlı topluma yayılmaya başlıyor. Osmanlı'da bir tek elit, çok daha az sayıda insan çok yüksek bilgiye hakimken, kulaktan kulağa öğrenirken, el yazısı kitaplardan öğrenirken Avrupa kitaplarla milyonlarca insana matematik, fizik, kimya, biyoloji, tıp, tarım, ekonomi, makina, material science, akla gelen bütün konularda kitaplar yazılıyor ve bilgi yayılmaya başlıyor. Osmanlı önde, fakat bilgiyle diğer insanlar Osmanlı'yı geçiyorlar. Osmanlı duraklamaya, sonra da gerilemeye başlıyor. Ve bunun ana sebebi, ana sebebi bilgiye ulaşamamamız.
Evet.